Arkadaşlar spor salonunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah'ım bu ne böyle? Allah'ım bu ne, ne kadar pis kokuyor. Çıkın arkadaşlar dışarı. Allah bunlar hamama gidiyor toplu şekilde. Her neyse kapatıyoruz dükkanı. Markete gidelim, hayvanımıza yemek alalım. Önceki bölümde bir hayvan sahiplenmiştik. Neredesin canım? Evet açalım. Nerede? Evet ne bu? Aç bakayım. Ne alıyoruz? Ana.
Tost. Al.
Hepsi de para ha bunların. Anam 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 anam. Ver bakayım.
Mama.
Kendimize zor bakıyoruz. Köpeğe bakacağız bir de. Bittik biz ya. Markete git ve tost al. Tostu buzdolabına yerleştir.
Milyon mu?
Aa, buzdolabımız yok ki bizim. Şu kedinin mamasını, köpeğin mamasını koyalım.
Bugün.
Köpek ölecek yoksa yakında. <laughs> Şunları dolaba yerleştireceğiz.
Su.
Allah, çöplük içinde. Buraları bir güzel temizlememiz lazım. Oğlum bunu niye aldık? Tost makinesine mi koy? Kime yapacağız ki bunu? Kimse kalmadı burada. Tamam. Şu çöpleri dışarı taşıyalım kızım.
Of parmağım.
Belki biraz buradan para kazanırız ya. Vallahi bittik ya. Bir dolara yapıyoruz. Fiyat da arttıramıyoruz ya. Al bak şunu.
Ya şey ama neden bir, bir dolar veriyorlar?
Ben de çözemedim ki kızım ya. Bu kadar abi. Bir dolara alacağınız hizmet bu yani. Anlatabiliyor muyum? Güle güle devam et.
Evet bu da üçüncü.
Şimdi şu çöplerin hepsini alalım, dışarı atalım. Şu ablayı da hemen bir kayıt yapalım. Abla kusura bakmayın. Çöp, pislik, temizlik her şey bende. Sen ne istiyorsun? Standart üyelik alalım. Keşke iki, iki, iki kişi oynuyor olsaydık şu şeye koyardım, bilgisayara koyardım. O da o bilgisayardan müşteri kaydı yapardı. Çekilin.
Evet ya ama belki şeyden iki kişilik oyunu oynayabiliriz.
İki kişiliği olabilir. Evet ablacığım, Hüsrüş Game'e hoş geldiniz. Standart üyelik almak istiyorum. Yürüyün. Hepiniz cimrisiniz. Bir dolar verip gidiyorsunuz. Bu ne abla? Şimdi tost nerede? Yiyeceğiz mi bunu?
Hmm.
Bunu ne yapacağız?
Bilmem.
Köpeğe mi vereceğiz? Protein tozu satabiliyormuşuz. Abi makineyi nasıl dolduracağız? Her neyse gidelim şimdi şuraya. Köpek açlıktan ölüyor. Seveyim bari. Sevgi karın doyurur mu?
Doyurmaz.
<laughs> Gerçekten mi? Ciddi misin? Doğru söylüyorsun. <laughs> Realist olursak doğru, doyurmaz. Marketten alacağız. Spor salonu pislik içinde. Kiri kirle çözeceğiz. Bıraktım artık. Saldım abicim. Market nerede? Şimdi limonlu protein, atıştırmalık. Şundan ver bakayım.
Limon.
Şimdi bunları satacağız dükkanda biz. Bu ne? Protein sütü ver. Bu ne? Protein.
Su. Köpeğe su gerek.
Köpeğe su mu gerek? Yusra gerçekten köpeğini çok seviyorsun kızım. Şimdi köpeğe gidelim bakalım. Allah! Kokuya bak. Bizi belediye kapatacak buraya. Allah! Gel buraya çabuk, gitmeyin. Anam bunları eve de almazlar. Şimdi bak şimdi bak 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 bak. Şu abla çok bu ne pisliğe bak. Ay. <laughs> <laughs> Bir süre kokuyu bastırıyoruz kızım. Şu kim kokuyor? Hadi oğlum kokusu nerede bunların?
Hepsi de aynı yere gidiyor ama.
Hepsi gidiyor vallahi.
Takip edelim.
Nere, nereye gittik?
Takip edelim.
Kızım bizim onlarla işimiz yok. Aa, burayı alabiliyormuşuz. Vay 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 vay.
Ara nereymiş?
Bakacağız şimdi kızım. Evet, spor salonunu.
Yine pisletmişler. Ter, çöp ha.
Şimdi bunu ne yapayım ben şimdi? Bunu bırak sen.
Uy, pit geldi piti piti ya.
Protein. Oğlum köpek sen gel bakayım şuraya canım. Şuraya gel. Yavrum gel buraya gel. Şuraya çek bakayım. Suyun mu yok senin? Al. Aa, suyu koymuyor. Otur buraya. Acından ölsen de kalkma. Orada dur şimdi. Benim ayağıma engel oluyorsan. Şimdi bu protein tozu. Ha, beş tane protein tozu alacağız. beş, dört tane daha su alacağız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi içecek yapacağız. İçecekten kazanacağız. Abicim hoş geldin. Ne vereyim sana? Düşük sınıf. Git.
Düşük sınıf git.
Abla sen de gel. Bir tane V I P alın. Tamam mı? Zaten hepsi aynı. Düşük sınıf. Sen de git. Tamam. Ben şimdi gidiyorum protein tozu almaya. Hayır, protein tozu koy. Makineyi doldurduk. Oba! Gel protein tozu arkadaşlar. Beleşe çalışmayın. İçin. İçin doldur oğlum.
Doldurdu.
Doldurdu mu? Doldur şunu. Nereye doldurdu?
Ya akşam oldu, gidiyorlar işte.
Ha, doldurdular. Tamam. Güzel. Beğendim ha. Bak güzel, böyle dolduruyorsun bardağı.
Hmm.
Bak şöyle yapıyorsun. Dolduruyorsun. Tamam. Evet, şimdi temizlik yapalım mı?
Yapalım.
Yani abi bayağıdır bir temizlemiyoruz. Salonun yüzde yirmi sekizi kirliymiş. Yani şu an acayip kötü durumdayız. Kusan mı dersin, ter mi dersin? Zaten bizim salondan bir koku çıkıyor. Mahalleli bizi attıracak kokudan.
Ay.
Bak bak şuraya bak. Ay. Ay, şunu da temizle. Şunu da alsaydık iyiydi. Buraya giremiyoruz ki. Orası tıkalı.
Baba şimdi bak bunlar var ya.
Evet.
Buraya bir halı serer, serelim.
Kızım halı serersek halıyı devamlı yıkatmaya göndermemiz lazım. Baksana abi adam yani kusmuş mu? Terimi akmış.
Iy.
Bu nedir ya? Bak şimdi görüyoruz. Evet. Aa, tertemiz. Çok güzel. Hiçbir şey yok. Ay.
Ay.
Aa, müşteri geldi. Standart üyelik. Devam et kardeş. Hemen şuradan ver şunu. Oo, köpek sen niye geliyorsun oğlum? Git yemek ye, bir şeyler ye.
Ya kendi yemez sen yedirt.
Makineler bozulmuş kızım. Şunu çöpe atalım. Makineleri tamir ettirelim.
Yedirt yedirt baba.
Standart üyelik geç ablacığım. Hiçbir şey kazanmıyoruz. İnanın bak vallahi var ya zararını envantere ekle derken.
Dorido.
Tamir mi? Tamir et şunu bakayım. Bozulmuş makineler. Standart üyeye gel bakayım. Sen devam et. Arkadaşlar benim şey yapın ya. Makine bozulmuş bunlar. Tamam bunu da tamir ettik. Şu.
Ana bunlarla da uğraşıyoruz ya.
Yemek. Baba şey yemek.
Bir süre şunları yapalım mı kızım? Tamam şunları yerine koyalım. Adamlar çalışmış yerine de koymamışlar. Ben bunlardan bıktım ya. Tamirat yapalım. Ne ara bozuldu oğlum? Bu malzemeler yeni alındı ha. Bedava diye bu kadar kaba olmayın arkadaşlar. Lütfen diyorum hemen. Rica ediyorum ya.
Ben olsaydım ben ol
Vallahi kapatırım. yüz dolara gidersiniz karşıdaki yere ha.
Baba ben olsaydım senin yardımcın olmak isterdim.
Boğulacaksın. Söyle bebeğim. Yeni malzeme alalım mı? Evet kızım. Şimdi diyor ki bana hmm, ikinciyi alabilirsin diyor. Dayanıklılık yüzde yüz diyor. Hmm, kalitemizi biraz arttırmamıza ne dersin? Ne alalım?
Tamam. Şunu.
Şunu mu istiyorsun?
Evet.
Aldım. Bir bundan alalım.
Ama ilk, di ama ilk diğerini çöpe atmamız gerek.
Tamam. Yok yok. Çöpe bir şey atmaya gerek yok. Abicim.
Ama baba o, onlar pis.
Şöyle sen de yanına gel.
Pis geldi.
Kızım onlar ucuz, yapacak bir şey yok kızım. Siz de yan yana sokuşun arkadaşlar. Dükkan yok zaten öyle.
Aa.
Bak onlar pis geldi, onlar ucuz maldı bak. Görüyor musun? Bak, bu dandik mal, bu kaliteli mal. Görüyor musun aradaki farkı?
Evet.
Temizle canım.
Niye mal diyorsun? Kötü bir şey ama ama.
Ne?
Mal kötü bir şey.
Kızım mal ürün demek. Şu bir dükkanın malıdır bu.
O zaman diğer mal kötü bir şey mi demek?
Evet diğer o mal kötü bir şey. Onu söylemenin anlamı yok. Mal e, şey demek, malzeme yani. Ama ne olmuş? Allah'ım yarabbim. Bunu da tamir ediyoruz. Ben bunu ne yapayım? Dikiş mi dikeyim? Kapatıyoruz mu dükkanı? Hadi kapatalım. Gidelim uyuyalım mı? Köpek geliyor mu bizde? Gelsin.
Yemek yedir artık köpeğe ya.
Kızım köpeğe yemeği koydum. Yağmurlu hava yağarsa, yağmurlu olursa gider bir şeyler yer artık diye düşünüyorum. Yani ama biz de yani ne yapayım arkadaş ya.
Bak sen oraya E'ye tıklayacaksın. Yiyecek o kendi.
Evet yatağımıza geldik. Önemli olan uyumak. Biz kendimiz hayatta zor kalıyoruz. Ben mi dedim sana köpek alalım diye? Sen dedin.
Köpek gelmiyor.
Dursun orada, köpek evi beklesin. Eve hırsız girebilir. Evet. Gelmiş geçmiş en iyi spor salonuna hoş geldiniz. Açık kapıları biz geldik. Gece kendiliğinden bunlar bozuldu mu? Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok.
Tamir etmemişiz ki. Şunu da tamir et. Şunu da tamir et. Ayda bunlarla tamirle uğraşacağız bak. Ha, bunlar arada bakım yapacağız.
Ne?
Arada bakım yapacağız. Şuna da bakım yap canım. Yeni eşya açıldı. Oda soyum, eşyalı soyunma odası açılmış kızım.
Eşyalı soyunma odama.
Evet kızım, çok iyi bir oda açılmış. Şunu da tamir et canım. Tamam. İçecekten para geliyor mu?
Gelmiyor.
yüzde elli beş. Tost yapalım. Bu tostu da şuraya koyalım ya. Tostu nereye koyacağız?
Gelmiyor işte.
Ben bu tostu ne yapayım ya? Şuraya koyalım. Yok koyulmuyor.
E, birine ver.
Tost yiyen var mı? Abi tost yer misin? Kaba herif seni. Neyse şunları kayıt yaptıralım hemen. Ne vereyim sana? Standart üyelik. Devam et.
Sen gel. Hiç para kazanmıyoruz gerçekten. Sadece hayrına yapıyoruz bu işi. Standart üyelik. Devam et. Sen gel. Sen sen bay hanımefendi sen. Oğlum sen değil ya. Bayanın önüne geçmeyin. Çekil. Sen gel. Oğlum bayana öncelik versene. Ne kadar kaba adamsın ya. V I P üyelik mi? Huu, V I P geldi ilk defa. Ucuz adımız duyuldu. Herkes bize geliyor.
Baba, hani şu adam vardı ya.
<laughs> Düşük üyelik. Evet, şu mu?
Şu eski eskiden çok şişkoydu, şimdi güçlü oldu.
Kızım gelen bize her türlü şeyi alıyor. V I P'ye geçtik artık. Geç. Hepsi aynı. Uyandı bunlar artık. Fiyatların düşüklüğünden rezil oluyoruz. Merhaba. Standart üyelik. Standart üyelik al bakayım bakayım. Hı, tamam devam et. Yürü. Abicim hadi. Spor salonunun kirlilik oranı çok yükselmiş. Ne vereyim sana? V I P üyelik. Devam et. Oğlum ne oluyor? Parfüm ver. Parfüm ver. Pislik içinde gitmeyin.
Baba, onları takip edelim.
Deodorant kullanıyorum. Oğlum adam çok pis ağır kokuyor. Bu koku şeyi bastı bu şişi. Geç. Hepsi bizden mi çıktı bunların? Bu adamlar nereden çıktı?
Baba, onları takip et.
Tamam bunları takip edeceğim. Bakayım nereye gidiyor. Şu adam çok pis kokuyor hala. Adamın kokusu gitti. Tamam biz de bunlarla gidelim. Nereye gidiyor bunlar?
O Amerika bayrağı.
Bura Amerika mıymış? Hmm.
Hmm.
Belli tiplerinden. Hmm. Tamam. Sen size de sıkın gençler, çıkın. Hadi gidin bakın. Her türlü hizmet var bizde, gördünüz mü?
Abi tişörtleri yırtık geliyor.
Köpek ölecek yakında. Suyumuz nerede? Markete gidip bir şeyler alalım mı? Biz gidelim şuraya çikolata mukolata bir şeyler alalım mı?
Tamam.
Bak gene geldiler oğlum. Geldi evet. Gel. Standart geç. Düşük sınıf istemiş adam. Sen gelme zaten tipini beğenmedim seni. Sen gel. Bu da aynı tipteymiş. Almıyorum sizi. Bakalım ne geliyor.
Buraya eskiden gelenler farkındaysan bilgisayarın önüne gelmiyorlar.
Evet kızım aynen öyle. Şimdi bir su alalım köpüşümüze. Ver suyu. Bunlar ne kadar? Tostları ver. Tostları diziyoruz. Tost isteyen olursa bol bol var. Bunlar ne? Protein. Antrenman öncesi takviye. Kimse içmiyor ki oğlum bunları. Gazoz mu? Gazoz olmaz. Portakal suyu alabiliriz ama. Tamam. Şunlar ne? Satın al. Şunlardan bakayım ne var. Şu ne? Atıştırmalık. Ver ver. Tamam gidelim. Marketi de bitirdik. Bu ne oğlum? Ablaya baksana mafya gibi. <laughs>
Rapçi.
Ne kadar güçlü bir abla. Sıradan bekliyorsunuz arkadaşlar. Bedava olduğumuz için çok beklersiniz. İstediğimiz zaman gelir. Standart geç. Devam et yoluna. Sen gel bakalım. Çikolata abla V I P al ve devam et yoluna. Biri de demiyor ki şu yerleri bir temizleyelim İsra. Diyen var mı kızım? Yok. Bitirdiler bunlar bizi. Tamam şunları şimdi dolduralım şuraya. Onu doldursana. Şuraya doldur, şuraya doldur. Bak gördün mü?
Bir korona patlak verse bu insanlar burada aç kalırlar. Şuralara diz. Ne kadar çok yapmışız.
Korda bitti ki.
Belli olmaz şimdi oyunda korona morona gelebilir. Makineyi doldur. Doldurduk makineyi. Tamam. Başka bu raflara bir şey koyabiliyoruz mu?
Hı.
Raflara bir şey koyamıyoruz. Aşağı. Tamam. Çalışıyorlar mı? Oğlum adam şeyle gelmiş. Kot pantolonla gelmiş. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ablacığım? Bakalım şimdi kontrol edelim. Ayda.
Ay.
Yusra yan tarafa var ya giyim mağazası açıp.
Ya baba orada çöp var.
Bunları yıkayıp <laughs> nerede?
Çöp var orada. O, ay.
Dur dur çıkıyorlar. Çıkıyorlar, ver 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 ver. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsunuz?
Takip et onları, evine gir on.
Kokuyu böyle kokuyu böyle var.
Onların evine gir.
Şu adam kokudan pislikten ölüyor. Deodorant kullanıyorum bak. Bu adama var ya bak şişeyi boşaltacağım kokusu anca gidecek. Gitti mi?
Gitmedi.
Hadi. Oğlum parfüm bitti. Böyle bir şey var mı ya? Gidin evde yıkanın arkadaş. Ben size deodorant sıkmak zorunda mıyım? Gidersen git. Adam yalnız var ya arkasından gelen bütün canlılar bayılıyor. Benim bile başım döndü Yusra. Arkadaşlar spor salonu oyunumuzun ikinci bölümünde oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmiş için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Niye beğenmedin mi?
Beğendim.
Aa, niye öyle baktın kızım ya? Çok mu çirkin oldun?